Beyazlatma, diş yüzeyinde meydana gelen renklenmenin giderilmesi işlemidir. Çay, kahve, sigara gibi dış faktörlere bağlı olduğu gibi bu renklenmeler, esmer ya da sarışın olmamız gibi genetik faktörlere bağlı olarak da gelişmiş olabilir. Eğer dış faktörlere bağlı olarak gelişmiş ise etkin ağız temizliğiyle ya da senede bir diş hekimi ziyaretiyle, diş taşı temizliğiyle bu renklenmeler giderilebilir. Genetik faktörlere bağlı olduğunda profesyonel yardım almak gerekir. Eğer kişi çok fazla çay, kahve, sigara tüketiyor ise, diş rengi gri tonda ise ev tipi beyazlatma dediğimiz uygulama önerilmektedir. Hasta genç ise, diş tonu sarı ise o zaman da ofis tipi beyazlatma daha etkin olarak uygulanmaktadır. Ev tipi beyazlatmada hastadan bir ölçü alınır. Bu ölçüye uygun olarak bir ilaç verilir ve hasta kendisi günde 1-2 saat, konsantrasyona bağlı olarak değişir bu. Bir hafta 10 gün bu ilacı uygular. Ofis tipinde ise diş hekimi yumuşak dokuları ayırır ve gene kimyasal ajan kullanarak ofiste yaklaşık 45 dakika, 1 saat boyunca beyazlatma ışık vererek uygulanır. Her ikisinde de beyazlatma eşit oranda sağlanabilir. Fakat bazen ofiste 2 ya da 3 seans uygulama yapmak gerekebilir. Hastalara önerimiz beyazlatmadan sonra beyazlatıcılı diş macunu kullanmalarıdır. Çünkü beyazlatma geri dönen bir uygulamadır.